Aa, kitabı bulmuşsun.
Evet efendim. İstediğiniz kitap. Ester kızın adı. Kitapçı Süleyman'ın evlatlığı Hızır'la birlikteyken yakaladık.
Aferin Radko.
Bravo, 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 bravo. İyi iş başarmışsın. Bir kızla bir kitabı sağ salim limana yanaştırabilmişsin. Muhteşem bir zafer.
Sen kimsin? Ha. Sen Poseidon'sun. Sen ne zafer kazandın ki? Ölüp ölüp geri gelip sonra tekrar ölmek dışında becerdiğin bir şey var mı senin? Bundan başka bir zaferini duymadık.
Oruca yaptıklarımı daha duymadı. Pietro sana anlattı.
Bu kitap için ne kadar çok kan döktüğümü tahmin bile edemezsin. Şimdi elimde. Ama nasıl diyeyim? Sayfalara bakıyorum, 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 bakıyorum. Bu kitap benimle konuşmuyor. Zannediyorum ki bu kitabı çözmemi sağlayacak olan kişi sensin.
Düşeceğim.
Güzel.
Yalnız kelepçemi çözseniz.
Tabii. Yavaş, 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 yavaş. Sakin, sakin. Sakin. İyi misin? He? Al.
Anlatacaklarını büyük bir merakla bekliyorum.
Radko'ya da söylemiştim. Yanlış kişiden malumat almaya çalışmaktasınız.
Seninle bu hususta aynı fikirde değilim. Ama dinliyorum.
Eğer öldürecekseniz öldürün. Ondan da korkmazdım, sizden de korkmuyorum. Hür bir insan olarak öleceğim. Alabilirsin canımı.
Ester. Ester. Muhteşem bir yalancısın. Şu hançerimi alayım. Ah! Üstad seviyesinde bir hırsız. Bunu acemi bir hırsız bile çalabilir. Ama hançeri çektikten sonra aradaki ağırlık farkını hissetmeyeyim diye kelepçenin pimini kına bırakmak, işte bu kabiliyet. Hanımefendi kelepçele. Gözünü üzerinden ayırma yoksa gözlerini oyarım senin.